Ziyaret.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Sadakallahul azim. Rabbimiz okumuş olduğum Bakara suresinin yüz elli ikinci ayeti kerimede bize şöyle bir çağrıda bulunuyor. Beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Şükür, nimet, lütuf ve ihsanlarından dolayı Rabbimize minnet ve şükran duygularımızı ifade etmektir. Şüphesiz her nimetin bir şükrü ve beraberinde getirdiği sorumluluklar vardır. Şunu iyi bilelim ki şükretmek sadece dille Ya Rabbi şükür demek değildir. Şükür her nimeti Allah'ın razı olacağı şekilde değerlendirmektir. Aldığımız her nefesin, hayatımızın, gençliğimizin, zenginliğimizin, ilmimizin kendine has bir şükrü vardır. Söz gelimi zekat ve sadaka vermek kazandığımız helal servetin şükrüdür. Bildiğimiz hakikatleri önce kendi hayatımızda tatbik etmek ve başkalarına da öğretmek ilmin şükrüdür. Sahip olduğumuz gençlik enerjisini hak, hakikat ve insanlığa hizmet uğrunda harcamak gençliğin şükrüdür. Muhterem Müslümanlar, insanlığın örnek şahsiyetleri olan peygamberler hep Rablerine şükretmişlerdir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Nuh hakkında o çok şükreden bir kul idi derken Allah'ın nimetlerinden dolayı Hazreti İbrahim'in kendilerine verilen ilimden dolayı Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'ın hamd ve şükürlerinden bahsetmektedir. Şükür ahlakının Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında en güzel bir şekilde somutlaştığını gösteren pek çok örnek bulmak mümkündür. Peygamberimiz geceleri ayağa kalkıp ayakları kabarıncaya kadar namaz kılardı. Hazreti Ayşe kendisine, ey Allah'ın peygamberi, Allah işlenmiş ve işlenmesi muhtemel günahlarını bağışlamıştır. İbadet için neden bu kadar yoruluyorsun deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ayşe, ben şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap vermiştir.
Şükür, Allah'ı tanıma, ona tazim ve dua etme, ona iman edip ibadet etmedir. Yüce Allah'ın kullarından istediği en mühim şey şükürdür. Cenab-ı Mevla verdiği nimetlerin kıymetini bilen ve şükredebilen kullarından eylesin. Allah'ımız devletimizin, milletimizin, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, özellikle salgın hastalıklardan bizleri muhafaza eylesin. Mevlamız sonlarına yaklaştığımız bu özel günleri en iyi bir şekilde idrak edebilmeyi, Ramazan bayramının İslam bilincimizin ve kardeşliğimizin daha da güçlenmesine, insanlığın hidayet ve barışına vesile olması temennisiyle sağlık ve huzur içinde nice bayramlara erişmemizi Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olunuz.